Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Battlefield iki bin kırk iki videosuyla karşınızdayım. Yine bu kocaman maplerden biri sonsuz yürüyüş map'i. Bakalım nasıl olacak. Kaleidoskop. Kaleidoskop. Nere buraya, şey mi?
The U S have a vested interest in this data center in Songdo, South Korea.
New York falan mı? Ben de o kadar şey, cahilim ki bu konuda.
We believe a cyber attack from this location is imminent, and we are out of diplomatic options.
Şu Rus'u kapatamıyoruz mu ya? Her maç başında konuşuyor, nefret ediyorum.
You must secure the facility and the surrounding areas. If the Americans attempt to hold territory, push them out.
The Americans deyip duruyor.
We're trusting you to do this. Fight well.
Hadi hocam sal bizi hadi. Bırak oynayalım ya. Old N P C Turkey. Oyun içi sohbet kapalı sanırım ya. Açık olsaydı konuşulur. Binecek var mı hocam? Binecek varsa gelsin.
The enemy has Bravo sector.
Şuralara hep çarpıyorum ya. Arabayı biraz yavaş sürmek gerekiyor bu oyunda ama. Zaten zor hızlanıyor. Sinir bozucu ya. Nereye gittim lan? Neyse. Demek ki buradan gitmemiz gerekiyormuş. <laughs> Bu ne ya?
We have lost Alpha sector to the enemy.
İyi oldu ya, bu şey olmaz. Üstüne bir de can falan almam lazım. Assault oynayacağız. Smoke gerek yok. Tamam, C beş kalsın. Bu da mini grenade. Bir de M dört A üçün şeyini değiştirdim. Ya bir tane var şu S C F'de olan. S C F ne lan? İsmini hatırlamıyorum işte. Onu bulamadım ama ya. Bak. Şu en sevdiğim benim de. Fusion Holo. Bizim arabanın şeyi lan. Bizde de Ford Fusion var. Manasız böyle. Evet. Biz geri şey alalım da yapacak bir şey yok. Yok yani. B birde doğalım.
We lost Charlie sector to hostiles.
O adam manasız manasız dolanıyor. Hadi hocam hadi. Ne oluyor lan, kim patlatıyor? Ah ya, arkadan vurmayın bir kere ya. Medik var mı? Ah, medik olsaydı güzel olacaktı.
Our plan is effective. We hold more sectors than our enemy.
F otuz beş. Çok iyi ya. Bir kere kullandım sadece, denk gelmiyor çünkü. Belli bir süresi var. Yani boş olunca ya da patlayınca direkt doğmuyor. Oyundan biraz sıkıntı. Bisiklete binebilseydik. Oyun yine koşma simülatörü oldu ya bir anda. Niye öyle oldu? Neyse, geldik bir şekilde. Taretler, taretler, yine taretler. <clears throat>
Hostiles have assumed control of Echo Sector. Status. We barely started claiming sectors, but U S forces have the advantage.
Neredeler ya? Oo, patladı. Zıplayarak vurdu adam, biliyor ya. Kimse gelmedi mi lan buraya? Şaka mısınız ya? Nereye gittiniz? En fazla kill'i ben mi almışım? Şu adam almış. Lokva. Hocam arkanda sanki adamlar var ama.
Kimse haritaya bakmıyor galiba oynarken ya. Haritaya bakmadan oynarsan hiçbir anlamı yok ki. Spot da yapmıyorlar, o da ayrı bir şey. Büyük ihtimal az önce bana o yüzden gelmediler. Görmediler ki haritadan. Bizim adam hala orada mı? Değil.
Hostiles have secured Echo sector.
Herkes her yerde yani. Kimin nerede olduğu belli değil. Dışarıda galiba herkes. Aşağı inelim bir.
Reinforcement numbers are falling.
İki kişi gösteriyor. Ah ya. Yanlış tarafa baktım. O kadar fazla dolanmışım ki adamların arkasından çıktım ve bunun da farkında değilim yani o derece. Saçmalık var ortada. Nereye geldik hocam? Nerede adamlar? İçeriye almışlar adamlar. Ama bölge hala bizim. <laughs> O da garip bir şey işte. Bu map'i de hiç bilmiyorum ya buralarını. Biz en iyisi gidelim buradan.
Dönmüyor ya. Araç dönmüyor yani. Bu saçmalığı niye yaptılar anlamıyorum. Korkutmayın lan beni.
Hostiles have taken Echo Sector.
Loser olsam burada beklerdim ama beklemeyeceğim.
We control most sectors on the battlefield.
Oo, cidden oradan ince gördü adam. Tebrik ediyorum. Ama burada bekleyebilirim işte. Can yok çünkü. Ve alakasız sniper giriyorum, yiyorum ya. Ya hay ben senin gerçekten orada mısın ya? Aha size bir loser örneği işte. A ikinin üstüne bıraksana hocam bizi. Yavaşla yavaşla. Yavaşla. <laughs> Komik. Diyecek hiçbir şeyim yok. Bozuk bir tane aptal kalkan. Kırık.
Extreme weather is forming in the region. Be careful, but do not let it stop you.
Ateş etsen vuramıyorsun. Kaçman gerekiyor saçma sapan. Yani sürekli adam gördüm sanıyorum. Paranoyak oldum.
Half our resources.
U S forces control Alpha sector.
<laughs> Elim kolum titriyor. Ya da buradan ateş ederken bir şey oluyor. Ben anlamadım. Q'ya bastım, spot da yapmadı. Spotla artık. Geliyor ya. Gerçekten benim için geliyor mu? Gelmiyormuş lan. Ama bir yeltendi yani, korktu. Anlık bir kalp krizi. Sağda da tank var. Solda da. Geçemiyoruz. Ee, ben aslında yoğum.
We now hold Charlie sector.
Ben aslında yaşamıyorum.
Our plan is effective. We hold more sectors than our enemy.
Lan o ne yapıyor? Kalkanlı adam. Ya kalkanlı adam benden uzaklaşabilir mi acaba? Uf, iyiydi bence. <laughs> Yapabileceğimin en iyisini yaptım. iki C beş ile patlamıyormuş bu arada. Son bir tane daha koydum. Bu adam ne yapıyor lan fırtınanın ortasında? Hocam bir tık fırtına var sanki ama ne diyorsun? Bu ne yapıyor lan? Geliyorum. Adam yıllardır burada bekliyor. Bu bizim fırtınayı ne yapacağız? Kapalı alan bulabilir miyiz artık? Ne oluyor? Ne patlıyor?
Our troops now hold Delta sector.
Hocam sakin sakin oturalım burada ya. Ne yapıyoruz?
We control most sectors on the battle.
O spreyi bana nasıl döndürdü lan? Ama benim silahla oynuyor işte. A C W R. Ben de biraz onunla gireyim ya. D iki.
Of. Mouse dönmedi ya. Benim biraz daha mouse alanına ihtiyacım var. <laughs> Mouse yarıda kaldı. Çarptı böyle. Klavyeye çarpan mouse. Bu yaşandı gerçekten. Orası eğimliymiş. Ben orayı hep sıkıyorum ama ayarlıyorum.
The enemy has captured Delta Sector.
Nereye indi lan adam? Bir yere atladı ama. Evet, bu kadar sıkarsan sonu böyle olur. Ortalıkta millete iki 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 sıkıyorum. Şu tepede inelim bakalım ya. Fırtınaya kapılacağız mı? Woo, one down. Ya hak. Böyle bir iniş yok bu arada. Mal gibi pusan birine ölmeyeyim şimdi de.
The battle goes well. We have conquered more sectors than our enemy.
İki kişi var, nereden gelir? Dört kişi oldu. Bomba atıldı.
Ah ya, çok iyiydi. sekiz yüz elli kişiye karşı bir. Bizim Türk çıktı mı ya? Nerede? O hangi maçtı lan? Ne oluyor ya? Nerede doğdum ya? Doğutturduğu yere baksana şunun. sekiz yüz elli kişi var arkamda. Ne olursun şu insan gibi şeylerin yanında doğuttur beni ya. Ha? Böyle doğuttur işte ya. Hay ya, ben seni on saat boyunca saklandı onu vuracağım diye öldüm. Asıl player o ama işte biliyor adam oynamayı. Ben ağlıyorum ama bakmayın. Göremiyorum lan adamı. Oraya koşarak ulaşabilir miyim? <coughs> Pardon. Adam tam köşede. Lan iki kişi sıkmış bir de ya. Birini... Hatta ölen beni öldürdü galiba. Bir de şuraya bakalım ya. Her yere baktık, buraya bakmadık. Hocam beni almadın. Burada niye doğdum şimdi? Yukarıdan mı düşmüş lan acaba? Asansör mü bekleyeceğiz ya çıkıp? Running Simulator. Simulator. Birini İngilizce, birini Türkçe söylüyorum, o da ayrı.
Lone Tango, one thirty meters away.
Adam gözüküyor, sıkıyorum, vurmuyor ama.
Tango mark, around ninety meters from my position.
Ya bu küçük küçük sıkmalar çok mantıksız aslında ama.
Tango spotted.
Yani gerçekte tek tek sıkarsın ama bu oyunda taraman gerekiyor aslında. Ne kadar mermi giderse yani. Parayla mı mermi veriyorlar sonuçta? Buradan koşsam şimdi. O B'yi alır mıyız? Biri sıkmasın sağdan soldan. Şuraya bir varayım. Bu ne lan? Bir kişi var. Artık yok. Şuraya girelim, kapımızı kapatalım. Oraya girmeyelim.
Our plan is working. We now control more sectors than the enemy.
Şöyle duralım. Şunu spotlayalım.
Hostile on the map, two fifty meters.
Hocam bana yardım. Bir kişi var. Ya odaklanmışım, yukarı bakıyordum ya. Biri atladı. Medic mi? Medic değil, assault. Arkanda, önünde de var. <laughs> Görmüyor bak. Aa, hala bana bakıyor. Psikopat mı bu arkadaş? Böyleleri de var işte.
Let's climb. Gonna jump.
<laughs> Adamla birbirimize baktık. Uuu. Ben biraz bodoslama girmiş bulundum. Ne yaşanıyormuş orada ya? Herkes oradaymış. Bu nerede lan? Adam map'in dışında.
Tango on my mark, around forty meters from my position.
Our plan is effective. We hold more sectors than our enemy.
Supplies here if you need them. Hostile soldier, northeast.
Bazen beklemek iyidir. Ki arkadaşların gelsin. sekiz farklı yerden sıkın ama olur mu? Ama o da ölü, o da ölmüş ya, konuşamadım yine. iki saniye duramıyor ki adam yanında doğayım. Lan kaybediyoruz ya. D bir.
Dağdan sıkıyor değil mi ya? Kesin ya kesin. Şuradan bir yerden sıkıyor salak ya. Vursana hadi.
Helicopter, one of theirs. Long range. Hey, come pick me up.
Ah be. Oğlum neredesin lan? Sık bana da vurayım.
Our defeat is inevitable here, but we can endure this loss.
Bulamadık adamı. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz benim bu berbat oynayışıma bir like atıp yorum atmayı e, üşenmeyin. Hoşça kalın. Diğer videolarda göz- görüşmek üzere.